Burası Kastamonu'nun en eski ve tarihi sokaklarından bir tanesi. Atabey Gazi Mahallesi'nin sokaklarında dolaşıyoruz sizin için. Bir yanımda Kırk Direkli Camii, arkamda kale. Sizler için Kastamonu'yu sokak sokak adım adım dolaşıyoruz. Dolaşa dolaşa Akmescit Mahallesi yeni yola geldik. Hanımlar oturuyorsunuz serin serin böyle. Bana da yer var mı? Hoş bulduk, nasılsınız?
İyiyim yavrum, sen de iyisin.
Siz tanıyabilir miyiz?
Ben adım Şenel Tokay, Hacı Şenel.
Hacı, Hacı Şener.
Ahmet Mahalle. Ha.
Hacım.
Buyurun gel yavrum.
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
<laughs> İyiyiz yavrum, oturuyoruz buralarda işte çocuklarla.
Serin serin oturuyorsunuz.
Torunlarıma bakıyorum.
Torunlar, çocuklar, güzel güzel kızlar sıralanmışlar.
Hı.
Teyze merhaba.
Torunlarımız, torunlar.
<laughs> Senin adın ne? Beni arabana bindirsene.
Çınar abi, ablası Çınar.
Ay. Ay dayak yiyorum.
Çınar.
Bana saldırı var. <laughs> Bana bak. Beni arabana bindirmez misin? He?
Konuşamıyor ablası da. Ha, küçük ha.
Konuşamıyorum. Tamam.
Ha.
Bizim için şöyle bir sür bakalım havalı havalı.
Ha, sür yavrum, arabanı sür.
Sür bakayım şöyle bir havalı havalı.
Hadi yavrum sür. O da utanıyor ablası.
Evet, sokakları dolaşmaya devam ediyoruz. Hanımlar böyle sıcakta kendilerini atıyorlar kapıların önüne. Ne güzel. Biz de bundan faydalanıyoruz.
Bir ayran filan içer misin?
Teşekkür ederiz. Hiçbir şey istemeyiz. Biz sizi gördük, iyi olduk.
Sağ ol ya.
Çocuklar bir el sallayın bakalım.
Gam zamanı değil. Asmam çardaktan, suyu bardaktan. Bir öpüverem kocaman kız, elim onu yanaktan. Amanın elim onu yanaktan. Asmam yıkıldı, suyu sıkıldı. Bugün çinazı görmedim, canım sıkıldı. Amanın canım sıkıldı.
Telli gelin, tüllü gelin geliyor, geliyor aman.